Evet arkadaşlar. Bugün bugün yerden yerde lav var oyununu oynuyoruz.
Ben günerim. Ben de
Ve de kayıp kızgın komşu Angry Neighbor bizi yakalayacak.
Evet.
Oyun böyle.
Satkisi. Yerde lav ama ne baba yere lav değmeyecek.
Ve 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 çocuklar bir gün biz kayıp komşu oynuyoruz ve o yavru yerden var ya, onlar toplardan.
İşte Çipi çipi çapa çapa.
Onlar bir tane engin ne bilirdi?
Hadi tamam tamam.
Allah'tan bir tane yukarıya bir tane engin ne
Baş, başladı.
Aşağı. Az ben sizi kovacağım o.
Allah.
Aşağı sakın
Bir,
Video çekiyoruz.
koltuklara çıkmayın. Sakın koltuk moltuklara çıkmayın.
Video çekiyoruz. Video.
Hayır.
iki, üç. Yerde lav var.
Koltuklara çıkmayın.
Yine geçti yere.
Hadi yürüyün.
Bıç.
Güney eğlendi.
Hayır öyle değil.
Güney çek şunu.
Ben yav yav.
Lav bitti, lav bitti, lav bitti.
Yav yav.
Bu yoldan.
Hadi Manga dondum engine oynuyor.
Yarıları biz alacak Güney'de biz.
Ya.
Hayır.
Hayır, hayır.
Ha. İki tane alacak.
Hayır.
Yok çünkü yok.
Yok.
Aa. Yol yaptım. Aa, yol yaptım.
Bir, iki, üç baş.
Aa, bana bunu oynar mı?
Yerde lav var.
Çekilin.
Yerde lav var.
Bak ne? Size bir şey diyeyim mi? Bunu oynar mı? Engine bir fellow.
Ben. Hop.
Ha, şunu da koyalım. Evet, şunu da yastık lazım.
Bir sürü hop.
Niye geldi?
Yine. Aa.
Aa.
Ahmet. Ahmet ben. Asya ben.
Ahmet.
Yer yerde lav bitti. Yine bisiniz. Yine bisiniz.
Ben inmeyeceğim.
Ben de inmeyeceğim.
Ben inmeyeceğim.
Yerde lav oynayacak ki. Arkadaşlar abimin video çekmişti. YouTube'da izleyin Minecraft YouTube'da.
Ender, Ender ikili bana
Gelin.
Özür dilerim.
Ahmet Tohis.
Hiç bana bakmıyorsunuz ya.
Özür dilerim Güney.
Hamza Tohis, Ender ikili bende Ahmet Tohis.
Yanlışlıkla bastım. Yanlışlıkla bastım Güney'in yüzünden. Yanlışlıkla bastım bir anda.
Aga bu ne diyor? Şunları yastık koyalım da atlasın yine.
Tamam tamam. Özür dilerim, o zaman oyun oynamam. Ben hadi.
Kabul ediyorum. Bir daha yap görürsün. Bir daha yapmayayım. Bir daha yapmayacağım sözümü.
Tamam.
Güneş!
Evet. Hadi oynayalım.
Gel atla!
Hadi başlasın.
Geldim.
Gel şuraya.
Şuraya. Değil mi Güney'i istiyoruz. Çekilir misiniz?
Güney'in önünden kamerayı göremiyor.
Hop gitti.
İşte şu olan Güney.
Of. Asya öldün. Ee. <laughs>
Hayır ya da ölmedim.
Hile yapıyor değil mi?
Üç, iki canı kaldı o zaman.
İki canı kaldı. Bir, iki.
Bak bizimkisi hala üç.
Bir, iki.
Hadi ben Güney'i başarayım.
İki tane canı kaldı. İki tane. İki tane demek istedim. Yerde lav yok.
Ah!
<laughs> Yerde lav yok.
Ah!
Dakika.
Ayağım yandı resmen.
Bunları düz yol yapacağım.
Bana bir daha mesman, mesman. Ah, ne yapıyorsun be?
Me, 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 me,
Ah!
Gel beraber zıplayalım.
me, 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 me,
Atla hadi. Atla. Atla.
Ben dışarıya çıkıyorum. Gel, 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 gel. Arkadaşlar bay bay, ben dışarıya
Çıkıyorum. Hop, düz yol yapacağım ben bunda.
Şöyle dışarıya.
Bak o koltuğa gider kızlar. Yol yapalım. Güney ver or oraya gidelim. O koltuğa gidelim. Ahmet oraya gidecek.
Asel!
Buraya gidecek.
Dışarıya çıkmamıza izin verdi.
Veriyorum veriyorum. Hadi hepimiz dışarıya.
Hey.
Hadi görüşürüz.